Merhaba, ben Ahmet RUHUÖZGÜR. Bugün sizlerle bugünkü salgın ortamını oluşturan bizler ve bizlerin gezegenle olan ilişkisinden bahsedeceğim. Pür dikkatle izleyin. Bugün büyük krallıkların, devasa ekonomilerin, çok uluslu şirketlerin hala önemsedikleri şeylere baktığımızda hiçbiri insanın gezegenle olan biyolojik ilişkisinin öneminden bahsetmiyor. Sadece kendi büyüklükleri. Çok büyükler ve kaybetmemeliler. bin dokuz yüzlü yılların başında bir buçuk milyar olan dünya nüfusu şu anda yedi buçuk milyar. Hatırlarsınız, ünlü fizikçi Hawking yumurtaları aynı sepete koymayın tavsiyesinde bulunmuştu. Başka bir gezegene gitmekmiş aslında bahsetti. Ben yanında değildim. Ama bu yumurta hikayesi birçoğumuz tarafından zaten bilinir. Özellikle çok kazanmak isteyen yatırımcı sermayedarlar parasını aynı yere koymaz. Lakin sadece finans hayatında yaptıklarımızı biyolojik hayatta yapmaktan yana olmadık. Sözde çok sevdiğimiz çeşitliliğin sadece lafını yaptık. Bugünlerde mesleğine saygısı olan birçok doktor ve bilim insanı içinde bulunduğumuz bu feci durumu bizlerin yaptığını söylüyor. Sanayinin ve aşırı mobil yaşamın sonuçlarını yaşadığımızı dile getiriyorlar. Basit gözlemlerimizle hareket edecek olursak, herkesin yediğini içtiğini eşitlemeye çalışmamız üretimi tektipleştirdi. Bu ürünler için gerekli ham madde havuzları oluşturmak için ekosistemimize büyük hasar verdik. Bizim uzunca bir süredir yaptığımız yanlış da bu oldu. Global şirketlerin ya da global oyuncu olmak isteyenlerin gayesi tüm dünya pazarına hizmet etmek olduğundan bu görüşe karşı durmadılar. Bir şeylerin tanımı ve pazarlaması yapıldıktan sonra da tüm dünyada satış başladı. Basit bir örnek vereceğim size. Nutella yemek için ormanları ve haliyle içinde yaşayan canlıları da yok ediyoruz. Bakın, bu canlı bir örnek mesela. Meşhur Av filmindeki uzaylının yüzünü bu böceğin yüzünden esinlenerek yapmışlar. Ve bu hayvanın nesli tükenmek üzere. Belki tükenmiştir. Ben en son dört yıl önce görmüştüm. Nutella karşıtı değilim. O sadece bir isim, bir marka. Lakin bunu tüm dünyaya satması ve bu şirketin ürettiği üründen sonra da tüm dünyada bu ürünün ikame ürünlerinin çıkması palm yağı gereksinimini katladı. İsimler başka ama ürünler aynı. Sizlere bir şey soracağım. Basit bir çikolata yemek için Amazon ormanlarından vazgeçer misiniz? Bu söylediğim de reklam konuşması gibi duygulara hitap ediyor. Ama içinde çocuk yok değil mi? Bu daha birçok üründe yapılmaya devam etti. Et yemek için dönümlerce hayvan yemi üretim sahası açıldı. Toprak hayvanları beslemek için zehirlendi. Günde üç kere yumurtlamaya zorlanan tavuk gibi toprak da zorlandı. Ama yine de yetmedi. Hayvanları kendi tırnakları ve kıllarıyla beslemeye başladık. Derken geldiğimiz nokta. Denizlere ve havaya yaptıklarımızı hepiniz biliyorsunuz.
Bugün okuduğum bir haberde Avrupa Hava Kirliliği raporları gösteriyor ki salgından sonraki bir ay içinde hava kirliliği oranı yüzde kırk beş azalmış. Hava yolu ve karayolu seyahati sırasında yüksek seviyelerde salınan kirletici kimyasal bileşikleri insan sağlığı için son derece tehlikeli sonuçlar doğurduğunu söyleyen Dünya Sağlık Örgütü'ne göre iki bin on altıda erken ölümlerin yüzde yedisinden fazlası hava kirliliği ile ilişkilendirilmiş. Seyahat etme şekillerimizle bile aslında böyle bir şeyin hızla yayılmasına ne kadar yardım ettiğimizi itiraf etmeliyiz. Şu on dört kuralını pek uygulamadığımız kesin. Bir haftada on ülke görmeyi garanti eden seyahat şirketlerinin dışında her günü iş için bir ülkeden başka bir ülkeye geçenlerle dolu bir ortamda yaşıyorduk. Farklı kültürlerle buluşma isteği de bizi dürten bir şeydi. Aslında kapitalizmin bizi getirdiği noktada dünyada pek farklı kültür kalmadı desek yeridir. Ama o başka bir konu. Yani biz optimum noktayı çoktan geçtik ve gezegen bizimle bildiği şekilde konuşmaya başladı. Artık bu her şeyi yoluna koyuyoruz kafalarından çıkmak gerek. Kontrol ettiğimiz veya hükmedebildiğimiz bir doğa yok. Carlin amcanın deyimiyle gezegen isterse bizleri pirelerini silkeleyen köpek gibi atabilir. Biz gittikten sonra da kendini temizler ve iyileştirir. Çünkü bu böyle bir sistem. Biz burnumuzu fazla soktuğumuzdan dolayı da bizi uzaklaştırması da onun bir nevi savunma mekanizması aslında. Gezegen bizi küçük bir sorun olarak görüyor. Yanlış bir şey yapmıyor. Sadece kendini savunuyor. Bakalım bir musibet bir nasihatten iyi olacak mı? İnsanoğlunun sonunu getirmeye gücü olan bu küçücük şeyler bizi birbirimizle ve gezegenle uyum içinde yeni bir başlangıç yapmayı öğretecek mi? Göreceğiz. Esenlikle kalın.